Şiir sunumu. dört E sınıfından Özüm Gür'ün şiir sunumu ve kapanış. Şimdi sizlere başta Cumhuriyetimizin kurucusu, Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk,
Tabii iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılına Türk eğitim tarihinde bir dönüm noktasını oluşturacağına inandığımız Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle birlikte başlıyoruz. Okul öncesi eğitimden birinci sınıfa, beşinci sınıfa ve dokuzuncu sınıf seviyelerinde başlamış olduğumuz bu erdem, değer, eylem çerçevesinde insan olma bilincini oluşturarak ve oturtarak bir model tasarlanmış ve bununla inşallah önümüzdeki eğitim öğretim yılından itibaren bu sisteme ve modeli hayata geçirerek umuyoruz ki memleketimizin geleceğine şekil verecek, ışık katacak öğrencilerimizin insan olma temelinde ve insani değerlerle donanmış bir şekilde hizmet etmesini, bu güzel ülkemize hizmet etmesine katkı sağlayacağız. Çocuklarımızı ve gençlerimizi bilim ve teknolojinin rehberliğinde, yüreği insan sevgisi ile dolu aziz milletimizin milli, ahlaki, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen ve koruyan, ailesini, vatanını, milletini ve bayrağını seven ve bunları davranış haline getiren başarılı bireyler olarak yetiştirmeyi amaçlayan Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin temelinde insan ve insani değerler olacaktır.